Başkentte dört aylık kızını görmek için boşanma aşamasında olduğu eşinin evinde bulunduğu sırada bebekle camdan atlayarak kayıplara karışan şahıs yakalandı.
Bu süreçte sadece birkaç gün içerisinde hemen mahkeme ara karar verip dedi ki refakatçi eşliğinde baba çocuğunu görsün. Biz mahkeme kararını asla ikiletmedik. Bakın bugün ilk kez çocuğu görme hakkı vardı. İlk kez ve birkaç gün olmuştu ben evden ayrılalı yalnızca. Biz mahkemenin verdiği kararı uygulamak için koruma kararım olmasına rağmen burada refakatçi eşliğinde çocuğu göstermek için annemin evine geldik. Ve burada çocuğu gördükleri esnada camdan, bakın bu camdan e, çocuğu kaçırıyor.
Çankaya ilçesinde ikamet eden ve özel üniversitede akademisyenlik yapan Nergis S, iki yıl önce evlendiği Levent S'den şiddet gördüğü gerekçesiyle boşanmak için dava açtı. Nergis S'nin Levent S'den korunması için mahkemece tedbir kararı verildi. Baba Levent S'ye de on beş günde bir dört aylık bebeklerini refakatçiler eşliğinde görme hakkı tanındı. Şahıs dün öğlen saatlerinde görüş hakkını ilk kez kullanmak için ailesiyle Nergis S'nin annesinin evine gitti. Baba bebekle beraber olduğu sırada anne de salona yerleştirilen güvenlik kamerasıyla başka odadan onları izledi. Levent S. bir anda salonun penceresinden kucağındaki bebekle kaçtı. Panik yaşayan aile şahsın peşinden gitti ancak yakalayamadı. Olay sonrası harekete geçen Ankara Emniyet Müdürlüğü ekipleri babayı Gölbaşı ilçesinde yakaladı. Kızını kendi ailesine bıraktığı belirlenen Levent S. polis tarafından gözaltına alındı. Bebek annesine teslim edildi.
Niye kaçtın sen?